Tarih kokar, buram buram toprakları. Kültür işler, nakış nakış insanları. Tabiat coşar, yaz kış çiçekleri. Tarih, kültür, doğa. Dünya kenti Yalvaç. Tarihinde uygarlıkların oluşmasına katkı sağlayan kent, Akdeniz, Ege ve İç Anadolu bölgelerinin kesiştiği Sultan Dağları'nın güney eteklerinde bin yüz metre yükseklikte Göller yöresinde bulunmaktadır. Doğanın çeşitlendiren ortamında Torosların yükseltisi, ılıman etkinin iç bölgelere ulaşımını engellediğinden, bölgede Ege bölgesinin iç kesimlerinin ve İç Anadolu'nun step ikliminin özellikleri görülür. İklimin etkisiyle Yalvaç, sulak alanlarda zengin bir bitki örtüsüne sahiptir. Yaşadığımız binlerce yıllık uygarlıklar bütününde Yalvaç, zengin yapıtları barındıran kentlerimizdendir. Günümüzden yaklaşık sekiz milyon yıl öncesi yörede yaşadığı bilinen mamut, gergedan, at gibi memeli hayvanlara ait fosillere rastlanılmaktadır. Kentin tarihinin Yalvaç ve çevresindeki yirmiye yakın höyükte yapılan kazı ve yüzey araştırmaları sonucunda İsa'dan önce üç bin yıllarında ilk Tunç Çağı yerleşimleriyle başladığı anlaşılmıştır. Helenistik dönemde de öne çıkan kent, altın çağlarını İmparator Augustus döneminde Pisidya'daki sekiz koloninin başkenti konumuna yükselmesiyle önemli bir Roma merkezi haline geldiği zamanlarda yaşadığı görülmektedir. Yolları kesişen iki yolcu gibi o döneme ait Pisidya Antiokeia kalıntıları Yalvaç'ın hemen bir kilometre yakınında bulunmaktadır. Ziyaretçileri Antiokeia'ya yaklaşırken sur duvarları karşılar. Yılların değişen koşullarıyla yıpranmış surlar, bizlere farklı kültürlerin ürünlerinin varlığını hemen duyurur. Kentin günümüzde görülebilen tek girişi olan Batı kapısının restore edilecek olan mimari parçaları ana caddenin kenarında ayağa kaldırılacakları günü beklemektedirler. Ana giriş kapısı üzerindeki nikeler, silahlar, boğa başları, girland gibi süslemelerle kentin gücünü ve ağırlığını simgeleyen zafer takı biçiminde yapılmıştır. Kapının orta giriş ekseninde bulunan çeşme havuzu kalıntısı, Kapıyı geçince girilen geniş avlu ortasında bulunmaktadır ve olasılıkla sıcak yaz günlerinde uzaktan gelen yabancılara ve yolculara hoş bir sürpriz yapmak için inşa edilmiştir. Batı kapısı geçildikten sonra Akropol'e doğru sütunlu caddenin başlangıcı görülür. Caddeden yaklaşık elli metre sonra tiyatroya ulaşılır. Yarım daireden biraz geniş, tipik bir Greco-Romen örneği olan tiyatronun kalıntılara göre on beş bin kişi kapasiteli olduğu tahmin edilmektedir. Alanda süren yolculuğumuzda Tiberius Meydanı'na varmadan bizi Aziz Passus'un adını taşıyan merkezi kilise karşılar. Tiberius alanı anıtsal Propylon önünde kutsal alana yakınlığıyla oldukça hareketli ve kent yaşamının kalbi olduğunu göstermektedir. Görkemli Augustus Tapınağı'nın anıtsal giriş kapısı Propylon, imparatorun onuruna deniz ve karada kazandığı zaferleri simgeleyen heykel ve kabartmalarla süslenmiştir. Antiokheia'nın etkileyici anıtsal yapılar grubuna Propylon'un merdivenlerinden çıkıldıktan sonra ulaşılır. Augustus Tapınağı, kentin en yüksek noktasında kayaların büyük bir sabırla oyulmasıyla elde edilen düzlükte Roma özelliği taşıyan özenli cephe mimarisiyle ziyaretçiyi ilk anda hayrete düşürecek bir zenginliğe sahiptir. Augustus Tapınağı'ndan kentin kuzeyine ilerlendiğinde Nymphaeum denilen anıtsal çeşmeye ulaşılır. Su kemerlerinden aktarılan suyu depolayıp kentin önemli bir bölümüne dağıtmak için yapılmıştır. Nymphaeum'un hemen arkasında yaklaşık sekiz yüz metrelik su kemerlerinin günümüze ulaşabilen kalıntıları izlenmektedir. Anadolu'nun hemen her antik kentinde gördüğümüz su iletim hattının bel kemiği olan su kemerlerinin en güzel örneklerinden biri Antiokheia'dadır. Temel yapılardan biri de kentin kuzeybatı köşesinde bulunan ve yüzlerce yıl boyunca kullanım dışı kaldığı andaki durumunu toprak altında koruyabilmiş olan hamam yapısıdır. Birçok odası bugün gün ışığına çıkarılmış olan yapı, döneminin güzelliklerini açıkça yansıtmaktadır. Antiokheia'nın en önemli yapılarından biri olan kentin kuzeybatısındaki Bazilikal planlı Büyük Kilise, erken Hristiyanlık kiliselerinin ilk iki örneğinden biridir. Yalvaç Müzesi'nde sergilenmekte olan ve kiliseden getirildiği saptanan bir erken Bizans altarındaki yazıttan dolayı Aziz Paulus Kilisesi olarak tanımlanmaktadır. Aziz Paulus'un İsa'dan sonra kırk altı elli sekiz yılları arasındaki üç yolculuğunun da merkezinde Antiokheia'nın bulunması rastlantı değildir. kırk altı kırk sekiz yılları arasında Aziz Barnabas'la birlikte Antiokheia'ya ulaşan Aziz Paulus, kentteki sinagogda toplanan cemaate Hristiyanlık dininin Anadolu'daki en önemli ilk vaazını vermiştir. Bu nedenle Psidya Antiokheia'sı her yıl binlerce Hristiyanın ziyaret ettiği bir hac merkezidir. Antiocheia antik kentinin yaklaşık beş kilometre güneydoğusunda, bin altı yüz metre yükseklikte Anadolu'nun mistik tanrılarından Men adına yapılmış bir tapınak çevresinde toplanmış yapılardan oluşan bir kutsal alan bulunmaktadır. Men, yoksul, güçsüz, hasta insanların koruyucusu, sembolü olan ayın gizemli gücüyle insanlara iyilik ve şifa dağıtan bir tanrıdır. Bu kutsal alanda farklı yapısı ve konumu nedeniyle ziyaretçileri büyüleyen bir hava vardır. Bin yıllardır tarihin kralları, savaşları, aşkları, sırları, yaratılan uygarlıklarla birlikte süregelmiş, zamanın ilerleyişi hiç yavaşlamamıştır. Haçlı seferleri sırasında stratejik durumu nedeniyle Haçlılara da ev sahipliği yapan Antiokheia'nın tarihinde yeni bir halk, Selçuklu Türkleri, Bizans'ın otorite boşluğu olan bölgelerini hızla ele geçirmesiyle görülmektedir. Özellikle Miryakefalon Savaşı'nın burada gerçekleşmesi, Yalvaç'ın önemini bir kat daha artırmaktadır. Türkler tarafından ne zaman, ne şekilde fethedildiği belli olmayan Yalvaç, Yolavaç kökünden gelen, yol gösteren, peygamber anlamını taşıyan ismini bu dönemlerde almıştır. Oğuz soyundan gelen Türkmen aşireti özelliklerinin yarattığı kültür, Yalvaç'a da yansımıştır. Bu eserlerden İkinci Kılıç Arslan'ın kardeşi Devlethan adına yapılan cami, Beylikler dönemi özellikleri göstermektedir. Kentte bulunan yeni camilerde de aynı özelliklerin korunarak taşındığı görülmektedir. Ayrıca kent, eski türbeleri, çeşmeleri ve hamamlarıyla gelişen kültürü geleceğe taşımaktadır. Yalvaç sokaklarında gezerken geleneksel konutların özenle onarıldığını ve önlerinde yer alan asmaların yaşatıldığını görmek, insanda farklı duyguların gelişmesini sağlar. Kapısı zaman içerisinde bir yolculuğa açılan ve içerisinde bizleri farklı dünyalara taşıyan Tıraşzade Konağı, on dört odası, aslına uygun donatısı ve kültürünü yansıtan tüm eşyalarıyla o günleri ziyaretçilerine tekrar yaşatmaktadır.
Sokak sokak güzelleşen evlerin aralarında, her mahallede bulunan fırınlarda, halen hanımlar evleri için kendilerine has ekmeklerini yanan fırın ateşine hoş sohbetlerini de katarak daha lezzetli pişirmektedirler. Yalvaç, kültürel yapısında bulunan pek çok el sanatını da günümüzde devam ettirmektedir. Kent, özellikle Roma çağından beri bir dericilik merkezi olmuştur. Türkiye'nin ilk deri işleme şirketlerinden biri burada kurulmuştur. Sarraciye ve çırçır topu işleme konularında da nadir merkezlerden biridir. Günümüzde kullanımı azalsa da güzelliğini hiç yitirmeyen el sanatlarımız, alın terimiz olan semerciliği, keçeciliği, sıcak demirciliği, kalaycılığı Yalvaç'ta yaşatılırken görme mutluluğunu yaşıyor insan. Tarihin, kültürün tüm zenginliğini yaşatan Yalvaç'ta doğa da ayrı bir cömertlik sergilemiş ve güzelliklerini esirgememiştir. Yaşı tam olarak bilinmeyen ve tarihi bir anıt gibi şehir merkezinde yükselen Ulu Çınar'ın altında insanlar dostluklarını kaynaştırmaktadır. Kent merkezinde ve yakınlarında bulunan Hıdırlık, Çay Yolu, Su Çıktığı ve Düzkır gibi birçok gezi, piknik ve dinlenme alanlarını gezenler doğayla iç içe yeşilin tadını çıkarmaktadırlar. Göller yöresinin bir kenti olan Yalvaç, Eğirdir Gölü'nün Hoyran tarafında görülmeye değer güzellikte sahile sahiptir. Sahile yakın olan Limni Adası ve burada bulunan kaya mezarları tarihle doğayı özenle buluşturmaktadır. Tarihi, kültürü, doğasıyla dünya kenti olmaya aday Yalvaç'ın geçmişin uygarlığını koruyup geleceğin uygarlığını hazırlamak çabasında dünyanın ve Türkiye'nin meraklı gözleri ve gönüllerindeki yerini alacağına inanıyoruz.